Kısmetse Olur'dan kimseyi istemiyorum, hiçbirini beğenmiyorum, hiçbirinizi istemiyorum, tamam mı? Sen ya birinci oldun, değiştin ya da benim gerçekten istediğim adam sen değilsin.
Birbirimize ne kadar çok gidip geliyorduk farkındaysan. Emre geldikten sonra Rabia bu evin içerisine çok nadir geldi.
Her birimize burada neler denildi öyle anne falan yok.
Keser döner, sap döner. Demet atarsın, Gamze'ye dönersin. Gelin ata binmiş, ya nasip demiş. Hepiniz kız adaylarına söylüyorum. Size karşı ilgi duymayan erkeğe ilgi duymayın.
Eski sevgilini özlüyor musun?
Evet, özlüyorum.
Ne?
Konuşma benimle. Sen ne haltlar çeviriyorsun?
Ağlamaktan hıçkıra hıçkıra artık yerlere yatacağım. Gelsene. Gel. Benim annem seni ilk başta kabul etmiyordu. Bak bunu da şimdi söylüyorum.
Ben burada yapıcı halde konuşmayı sergilerken sen orada eski sevgilini özlüyormuşsun.
Çocuk kalbi çarpmış, heyecanlanmış, aşık olmuş. Çok mu?
Gönül isterdi şu an tamamen dışarıda olalım, o güzel sürprizi hazırlayayım fakat...
Aşkım en kötüsü ne biliyor musun? Erkekler evine geldiğimde o merdivenlerde beni karşılayacak hiç kimse yok. Çok kötü bir şey.
Sen benim çekirdek ailem olacaksın. Sen benim geniş ailem olacaksın. Sen benim ailem olacaksın. Sen benim junior oğlumla Esmer'imin annesi olacaksın. Sen her şeyin en güzeline layıksın.